Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Müsabaka başladı. Scholes, Pedri. Şimdi kontratak zamanı. Güzel bir pozisyon. Drogba! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Kaleyi deneyecek. Ve topu ağlarla buluşturamıyor. Costa Curta. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Ronaldinho. Çok güzel okudu. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Kanada doğru. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Gaziantep.
Ronaldinho! Sert bir vuruş. Gol! Gaziantep! Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Gaziantep harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Sneijder güzel yakaladı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Offside'e yakalandı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Ve müdahale geliyor. Scholes kontratak fırsatı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ve müdahale geldi. Sneijder. Sneijder ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Sneijder. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Pedri. Güzel bir pas geldi. Scholes. Robson. Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Sneijder. Robson. De Bruyne. Drogba. İşte şans. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Beckenbauer uzaklaştırmayı deniyor. Ani bir kontratak şansı. Bellingham. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve müdahale geldi. Karşı atak geliyor. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. Gvardiol pas yerini bulamadı. Karşı atak gelir mi? Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Neuer topu uzaklaştırıyor. Bu sefer pas yerini bulamadı. Scholes. İlginç bir top geldi. Hızla ilerliyor. Başarabilir mi? Ve top ağlarda. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Bergkamp! Durdurak bilmiyorlar. Rüzgar gibi esiyor cidden. Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İleri doğru.
Two added minutes has been indicated.
İşte karşı hücum fırsatı. De Bruyne. Bellingham. Ve top takıma geri dönüyor. Aradan bir pas. Ve ilk devre tamamlandı. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
Gaziantep maçı kontrol eden taraf üç sıfır. Yeniden birlikteyiz. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Karşısında sadece kaleci var. Ronaldinho offside pozisyonunda.